Adım İlker Bulunuz. Gece 3,30 civarı Narlı Sokak civarına aracımla seyrederken iki köpek birbirini kovalarken bu ufak köpek önüme çıkmak zorunda kaldı. Maalesef çarptım. Gece aramadım bir kurum kalmadı. Ulaşamadım hiç kimseye. Sabahladık beraber köpekle. Gece devlet hastanesi, sevgi hastanesi ve park hastanesine götürdüm. Kesinlikle hayvana müdahale etmediler. Alamayız, müdahale edemeyiz dediler. Polisi aradım. Hiçbir kurum yardımcı olmadı. Sabahleyin dükkanlar açtıktan sonra bir veterinere götürdüm. Oradan da Haytap'a yönlendirildim. Buraya geldim ve çok şükür köpeğimizde bir sıkıntı yok. Elhamdülillah. Çarpıp kaçmasın yani. Dursun, yardımcı olmaya çalışsın. Her ne kadar çevrede yardımcı olacak insan olmasa bile. Ben sabahladım köpekle birlikte arabada uyudum sabaha kadar. Yapacak hiçbir şey yok. Mecbur. Canımız bu ya. Bunlar olmasa biz de olmayız yani. Olabilir miyiz Ali abi? Mümkünatı yok. Değil mi?
4 aylık dişi bir köpeğimizle birlikteyiz. Gece saat 3 sıralarında kötü bir trafik kazasına karışmış. Aracın tampon kısmı belinde yaklaşık 13-14 santimlik bir açık yapmış. 18 dikişle bel bölgesindeki açığı kapattık. Aynı zamanda arka ayağında femur kemiğinde de yine oblik bir kırık vardı. İntramedüller pin tekniğiyle oblik kırığı karşılıklı olarak ucuca getirdik. 11 dikişle bacaktaki deri bütünlüğünü de sağladık. Antibiyotik ve vitaminlerini yaptık. Yaklaşık 1,5 aylık bir tedavi süreci başladı. Çarpıp kaçmayalım. Şifa arayalım. Mutlaka Allah yardım eder. Birileri karşınıza çıkar. HAYTAP karşınıza çıkabilir. Yani bir şekilde şifa olmaya çalışıyoruz. Ve Haytap'la yeni adımlar atmasını umut ediyoruz. Bu tip operasyonlar için ve mama yiyemeyen hayvanlar için çok güzel, bol protein ve kalorisi olan, içinde vitamini olan güzel yoğun bakım ürünleri var. Onlardan bir tanesiyle birlikteyiz. Bu tip ürünlerin içerisinde köpeğin kilosuna göre günlük yeme miktarı da var. Şu şekilde enjektörü alıyoruz. Sıvı bir mama. Şöyle bir mama önlüğümüzü de koyalım. Şu şekilde. Ağzının tam yan tarafından şu şekilde girerseniz enjektörle zaten yavaş yavaş yalanmaya da başlayacak.